Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bir önceki dersimizde imandan biraz konuşmuştuk. İmanın ne kadar önemli olduğunu, ahirette imansızların ebediyen cehennemde kalacakları, keşke iman etmiş olsaydık, biz de bugün cehennemden çıkma ümidimiz olurdu diye nasıl hasret çekecekleri, nasıl üzüntü çekeceklerini daha önceki derslerimizde anlatmıştık. İmanımız bizim en değerli şeyimiz. İman manevi bir şey olduğu için insan imanının gittiğini, imanının yıkıldığını duymaz, hissetmez. Bu bir duvar değildir. Yıkıldığı zaman gümbür diye bir ses çıksın da imanımızın gittiğini anlayalım. Bir insan bir kelime söyler, Allahu Teala Hazretlerinin gazabındandır, imanından sıyrılır gider. Bir kelime insanı imanından eder. Ve etinle, kemiğinle, her şeyinle aynı olursun. Yani imanın gitti diye bir anda yüzün değişmez. Bir anda efendim kapkara olmazsın. Bir anda çirkinleşmezsin. Ya imanın içinden sıyrılır gider. Sen hala kendini Müslüman zannedersin. Halbuki ölürken Azrail Aleyhisselam'la karşılaştığında halbuki imandan koptuğunu, imandan soyulduğunu o zaman fark edebilir insan. Onun için Allahu Teala Hazretleri sonrasında hiç küfre düşmemek üzere, hiç küfürden bir eser olmamak üzere öyle bir iman bize ihsan eylesin ve bu imanımızı da ölünceye kadar muhafaza etmeyi nasip eylesin. Sadece Allah'a inandım demekle iman etmiş olmaz insan. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor Estağfirullah. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve mâ hum bimu'minin. Allah'a ve ahiret gününe iman ettik diyen insanlar vardır. Halbuki onlar gerçek anlamda iman etmiş değildirler. Bu hem münafıklara hamledilecek bir ayettir, hem de Allah'a ve ahirete inandım dediği halde iman esaslarında bir halel, bir sıkıntısı olan insanları da içine alır. Bakın, etiketi ne olursa olsun bir insan imanını kaybedebilir. İster ona profesör deyin, ister müderris deyin, tefsir alimi deyin, ne olursa olsun. Yakında biliyoruz işte tefsir alimi olduğunu iddia eden ve ilahiyat fakültelerinde tefsir derslerine giren birisi çıktı, Kur'an-ı Kerim'in lafzı peygamberdendir, Allah'tan inmemiştir diyerek icma ile bütün ümmetin ittifak ettiği Kur'an lafzıyla beraber Allah'tan inmiştir, bunu reddederek imanından soyuldu gitti. Hala birileri ona işte tekfir etmeyelim de iman meselesinde ehli sünnet şu. Öyle değil.
Öyle değil. Zaruriyattan bir şeyi reddettiği zaman bir insan, o insan efendim imanından soyulur gider. Bakın şeytanı unutmayın. Şeytan Allahu Teala Hazretlerini biliyordu. Ona ibadet ediyordu. Derecesi yüksek, meleklerin arasına girmiş. Hani melek olmadığı halde meleklerin arasına girebilen, hatta meleklere hocalık eden, onlara belki bazı meselelerde ilim öğrettiği efendim kitaplarda nakledilen bir seviyede. Allahu Teala Hazretleri meleklere secde etmeyi emrettiği vakitte Adem Aleyhisselam'a, İblis Adem Aleyhisselam'ı aşağı gördü. Topraktan yaratılmış, ben ateşten yaratılmışım, bu kadar seviyem yükselmiş, efendim daha aşağı olan birine secde etmem diyerek secde etmedi. Allahu Teala Hazretleri hemen secde etmedi diye onu kafir ilan etmedi. Sordu ona: "Mâ men'ake ellâ tescude iz emertuk." Sana secdeyi emrettiğim vakitte seni secdeden alıkoyan şey neydi? En iyi bildiği halde yine de ona soruyor, söylettiriyor Mevla. Dedi ki: "Kâle ene hayrun min halakteni min narin ve halaktehu min tin." Ben ondan hayırlıyım dedi. Beni ateşten yarattın, onu topraktan. Ateş topraktan üstündür. Bu kendine göre bir şey. Ateşin topraktan üstün olduğunu söyleyen bir şey yok. Bunu yaratan Allah, ancak Allah söylerse ateş topraktan üstün olduğu anlaşılır. Bunu da kafasından uydurdu. Felsefe. Kafadan uydurduğu efendim ispatı olmayan, delilleri, sağlam delillere dayanmayan bir şeyle ortaya çıktı. Tepeden tırnağa kibirden dolayı bu sözü söyledi. Ben ondan üstünüm dedi. Bakın, secde etmediği için hemen kafir ilan edilmedi. Ancak bu sözü söyleyince Mevla Teala buyurdu ki istekbera ve kâne minel kafirin. O kibretti, büyüklendi ve kafirlerden oldu. Allah'ı biliyor muydu iblis? Evet biliyordu. Bakın burada aynı bu ayetlerin devamında Kâle Rabbi enzirni ilâ yevmi yub'asûn diye yalvarıyor Mevla'ya. Ya Rabbi beni kıyamet gününe kadar yaşat. Bana mühlet tanı. Bakın Ya Rabbi diye dua ediyor. Başka ayet-i kerimelerde Rabbimiz bakın ne buyuruyor? Estağfirullah. Kemeseliş şeytani iz kâle lil insani kfur. İnsana demişti o vakit ki küfret, Allah'ı reddet, inkar et, sen hürsün, özgürsün, kimse seni kısıtlayamaz. Ona böyle iğvada bulundu, onu azdırdı ve küfretmesini sağlayınca felemmâ kefera, küfredince insanoğlu kâle inni beri'ün minke. Ben dedi senden beriyim, seninle alakam yok, senden uzağım. İnni ehâfullâhe rabbel alemin. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyerek insanı yüzüstü kendi başına bırakır. Evet aziz müminler, şeytan Allah'a inandığı halde, Rabbi diye dua ettiği halde yine de Allah'ın emrini hatalı gördüğü için kafirlerden oldu. Bakın sadece Allah'a inanmak, ahirete inanmak yetmez.
İnanılması gereken, dinin zaruriyatından olan ne varsa hepsini kabul etmek gerekir. 3 kuruşluk efendime söyleyeyim menfaatler için Allah'ın ayetlerini inkar edenleri görüyoruz. Miras taksimi hususunda Müslüman adam bakıyorsun. Biraz kendisine az düştüğü için böyle taksim mi olur ya, bu adalet midir ya diyerek Allah'ın taksimini beğenmeyip reddeden, inkar eden, alnı secdede olsa, hacca gitse, her sene umre yapsa, ne olursa olsun 5 vakit camiden çıkmasa, böyle bir anlayışta Allah'ın taksimini beğenmeyerek, hafife alarak reddeden bir insanda iman kalmaz aziz müminler. Ve bu iman temin dediğim gibi bir duvar değildir. Yıkıldığı zaman gümbürtüsünü duyalım da imanımızı kaybettiğimizi anlayalım. Çok dikkat etmek lazım. Bakın bu hususta bir ayet-i kerime daha okuyayım da daha fazla aklımızda kalsın. Bedir Harbi'ne çıkıyor. Müşrikler toplanıyorlar. Ebu Süfyan'ın kafilesine Müslümanların saldıracağı bilgisi ulaşmış ve müşrikler kafileyi, kervanı kurtarmak, mallarını kurtarmak için 1000 kişilik bir ordu topluyorlar ve büyük bir ihtişamla çala oynaya Mekke'den şımarık bir vaziyette çıkıyorlar. Bedir'e geldiklerinde, yaklaştıklarında Ebu Sufyan kervanın kurtarıldığını, artık geri dönebileceklerini söylediği halde Ebu Cehil diyor ki buralara kadar geldik, Bedir'e konaklayacağız, orada develer keseceğiz, millete etler yedireceğiz, şarkıcı kadınlar bize şarkı söyleyip eğleneceğiz, şarapları içip bütün Arap milletleri, Araplara şanımızı, Muhammed'i nasıl yendiğimizi, nasıl korkuttuğumuzu göstereceğiz diye şımarık bir edayla gelip orada birkaç gün kalmayı azmettiler. Kervanları kurtulduğu halde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 313 kişiyle istişare etti ve Bedir meydanına savaşmak üzere çıktı. Bedir müşriklerle ilk toplu bir savaş. Müslümanların müşriklere karşı verdiği ilk toplu savaş. Ve o kadar önemli ki o savaş kaybedilirse belki İslam'ın kökü kuruyacak bir vaziyette. Allahu Teala Hazretleri Müslümanlara söz verdi. 5000 melekle size yardım edeceğim. Cebrail aleyhisselam ordusuyla sağında, efendim Mikail aleyhisselam melek ordusuyla solunda, İsrafil aleyhisselam arkasında 5000 kişilik bir melek ordusu indi. Müslümanlara cesaret veriyor. Müslümanların kalbine efendim cesaret veriyor. Onları savaşa teşvik ediyor, kızıştırıyor ve onları savaşa hazırlıyor. Metanet veriyor onlara. Sekinet veriyor melekler. Savaştığı hususunda da tabi rivayetler var. Yani melekler bizatihi savaşmıştır. İhtilaf olmuştur bu hususta ama meleklerin bu savaşta, Bedir Savaşı'nda müşriklere kılıç darbeleriyle onlardan bazılarını öldürüp yere serdikleri efendim genel kabul gören görüştür. Şeytan bu savaşta Sürakat İbni Malik suretine girmiş, müşrikleri efendim savaşa çıkmaları hususunda teşvik etmiştir. Bakın Kinane oğullarıyla, madem girdik birazcık detaylarına da girelim de daha iyi anlaşılsın. Müşriklerin Kinane oğullarıyla savaşları var ve araları açık. Eğer bir orduyla peygamberimizin üzerine yürürlerse arkadan Kinane oğullarını saldırıp da efendim Mekke'ye zarar vermesinden korkuyorlar. Bunu istişare ederlerken Kinane oğullarından biri olan Sürakat İbni Malik suretinde şeytan geldi. Onların reislerinden, liderlerinden. Yanında bir orduyla şeytanlar hep suret değiştirmişler ve Süraka suretinde geliyor. Ben dedi size destekçiyim dedi. Çıkın dedi, Muhammed'i ve ashabını yok edin. Ben sizinle beraber geleceğim, savaşacağım, size destek olacağım. Ve onları teminat verdi Kinane oğullarının savaşmaması hususunda. Oradan onları Bedir Harbi'ne çıkarttı. Harp meydanına geldiklerinde şeytan karşıda baktı Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, bütün melek orduları inmişler. Rabbimiz bakın bu hadiseyi Kur'an-ı Kerim'de nasıl anlatıyor? Estaizu billah. Ve izzeyyene lehumuş şeytanu a'malehum. Şeytan onlara amellerini, yaptıkları işi süslü gösterdi. Çok güzel bir iş yaptıklarını, orduyla yola çıkıp Muhammed'i ve ashabını yok etme fikrini onlara iyicene süsledi. فَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ. Size bugün insanlardan galip gelecek hiçbir güç yok dedi. Siz çok ihtişamlı adamlarsınız. Şu gücünüze bakın diye onları efendim kabarttı kabarttı ve Bedir meydanına onların çıkmasını sağladı. Ve inni carul leküm, ben de sizin yardımcınızım dedi. Felemmâ terâetil fi'etâni, ancak Bedir meydanında Müslümanların safında melekleri görünce şeytan nekasa ala akibeyhi ve kâle inni beri'un minküm. Hemen ökçeleri üzere döndü, ardı sıra kaçmaya başladı. O müşriklerden bazıları seslendi: ey Süraka, nereye gidiyorsun? Hani sen bize söz vermiştin destek olacaksın diye. O şeytan arkasına bile bakmadan dedi ki inni beri'un minküm. Ben sizden uzağım dedi. Ben sizden beriyim, alakam yok sizinle. İnni yara ma la teravne. Ben sizin görmediklerinizi görüyorum. Karşı saflarda melekleri görünce ben sizin görmediğiniz o melek ordularını görüyorum. İnni ahafullah. Ben Allah'tan korkuyorum diyor. Vallahu şedidül ikab. Allah azabı çetin olandır, şiddetli olandır. Bakın aziz müminler, şeytan burada Binlerce belki de yıl geçmiş Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasından peygamberimize kadar bunca binlerce yıllık küfrünün üzerine hala Allah'ı tanıyor, Allah'tan korktuğunu ikrar ediyor. Yine de şeytan Allah'tan korkuyorum demekle Müslüman olmuş olmuyor. Aziz müminler, Allah'ın bir emrine inkar etmek insanı kafir yapar. Bakın ulemamız üç şeye dikkat çekmiştir imanın korunması hususunda. El istihlalu küfrun, el istihfafü küfrun, el istihza'u küfrun. İstihlal, Allahu Teala Hazretlerinin haram kıldığı bir şeyi helal saymaktır. Aynı zamanda helal kıldığını da haram saymak küfürdür, reddir, inkardır. Mesela Mevla Teala Hazretleri şarabı haram kılmış. Azıyla çoğuyla şarap ricisün min ameli şeytan. Şeytan işi pisliktir demiş. Bir damlasını bile Müslümanlara yasak etmiştir. Şimdi çıkar birileri, ya şarap niye haram olsun? Ben kendimi bildikten sonra, ne kadar içeceğimi ayarladıktan sonra tamamen kendimi kaybetmedik. Bir takım akli yorumlarla, kendi kafasına göre söylediği efendim yaldızlı düşünceler, sözlerle şarabın haramlılığını reddeder, inkar ederse bu adam efendim camide de olsa bakın küfür olur. Kürsüde de olsa küfür olur. Mihrapta olsa, bir hoca olsa o da yine imanından sıyrılır gider. Bakın birisi bana sordu. Hocam dedi, bizim imam dedi arkasında namaz olur mu? Ne dedim, niye imamın arkasında namaz olmasın? Dedi ki ya adam dedi mihraptan bize vaaz ediyor konuşurken şunu dedi. Ya dedi hırsızın eli kesilecekmiş. Olur mu öyle şey? Bu vahşi, vahşi bir şey dedi. Orta çağdan kalma ceza türlerinden bu dedi. Orta çağa hitap eder. Bugün artık gelişmiş bu insan medeniyetine efendim böyle cezalar olmaz diyor. Bakın Allahu Teala Hazretleri Estaizu billah. Es-sariku ves-sarikatu faqda'u eydiyehuma. Hırsızın, erkek kadın fark etmez, hırsızın elini kesin. Şartları var tabii ki, miktarı var. Her çalan, ekmek çalanın eli kesilmez. Bunu da ayrıca bir konuşmak gerekir. Ama hırsızın şartları yerine geldiği zaman, kesin ispatlandığı vakitte elini kesin diyor Mevla Teala. Şimdi aziz müminler, İmam oldun mu sanki iman böyle her tarafını kuşatıyor da artık bu bir daha küfre düşmez diye bir şey yok. Dinin zaruriyatından açık bir ayeti, tevile mahal olmayacak, icma ile sabit olan bir konuyu, bir ayeti veya bir hadisi reddederse, mütevatir bir hadisi mesela reddederse bu adam da imandan çıkmış olur. Yani onun efendim ne sakalına bakılır ne başındaki kavuğa bakılır. Bu benim için de geçerlidir, bir başkası için de geçerlidir. Dolayısıyla çok dikkat etmek gerekir. El istihlalu küfrun. Haramı helal saymak küfürdür.
İnsan bilmediği konuda konuşmamalı. Eğer bir kafası karışıyorsa, yani bugün biliyorsunuz yani zihin dünyamız, düşünce dünyamız çok kirlenmiş durumda. Avrupa'nın, Amerika'nın muazzam dünya üzerinde ve bütün Müslümanlar üzerinde bir emperyal efendim fikir aşılayan, fikirlerini, o yanlış fikirlerini insanlara kabul ettiren, empoze eden bir tutumları var. Bütün bunları efendim dizileriyle, film, her şeyleriyle bütün Müslümanlara yaymış durumdalar. Zihinlerimiz karışık. Allah'ın bazı hükümleri insana böyle bir değişik, farklı gelebiliyor. Neden? Kirlenmiş kafalar. O zaman ne yapacaksın? Oldu böyle bir şey duydun, hemen ne yapacaksın? Bir hocaya soracaksın. Yanlış, efendime söyleyeyim, yanlış bilgilendirme de olabilir orada. Bakın askerdeyken bir polis arkadaşım vardı. Bana dedi ki ya dedi İslam'da kısas diye bir şey varmış. İşte trafikte mesela bir araba birine çarptığı zaman efendim ona zarar açtı ya, araba çarptı. Bu sefer çarptığı arabaya da kısas yaptırıyorlar. Sen de buna çarp diyorlarmış dedi. Bakın aziz müminler. Böyle bir şey zaten İslam'da yok. Buna kısas denmez. Buna delilik denir. Zır delilik denir buna. Sen ona vurdun, o da sana vuracak. Araba hepten perte çıkacak. Böylesine bir şeyle insanları imandan, İslam'dan soğutuyorlar. Eğer İslam böyle bir şey diyorsa hocam benim aklım almaz böyle şeyleri diyor. Şimdi İslam böyle bir şey demiyor ki. İslam'da asla böyle saçmalığa yer yoktur. İslam'ın bütün ahkamı akla tam uygundur. Hem de her yerde, her mecrada, her türlü kanunla tartışılabilecek, efendim karşı karşıya getirilip üstünlüğü ispatlanacak bir durumdadır. Akli olarak da Allah'ın hükümleri muazzam netliktedir, güzelliktedir. Hiç ona itiraz edilecek bir yeri yoktur. Ama tabii insanların imanını çalmak için bakın uydurma şeylerle de İslam buymuş gibi gösterip İslam'dan insanları soğutuyorlar. Allah'tan böyle bir hocayla karşılaştı da adama doğrusunu anlattık da efendim ya iyi oldu hocam dedi, yoksa dedi hep İslam hakkında şüphelere düşmeye başlamıştım. Çok önemlidir. Dikkat etmek lazım. Her duyduğumuza efendim ha böyle miymiş falan değil. Bir hocaya kafamızı karıştıran hususlar oluyorsa illa sağlam güvenilir bir hocaya sormak lazım. El istihlali küfrun. Haramı helal, helali haram saymak küfürdür. Vel istihfafü küfrun. İslam'ın herhangi bir hükmünü hafife almak, onu bayağı görmek, aşağı görmek, bu da küfürdür. Bakın İslam'ın farzları vardır, vacipleri vardır, sünnetleri vardır. Efendim haramları vardır, mekruhları vardır. Allahu Teala Hazretleri bunu Kur'an'da, Peygamberimizin sünnetinde beyan etmiş. Ulemanın içtihadıyla da açık boş kalan kısımlarda ulemanın içtihad ederek hüküm vermesine izin vermiş. Ulemanın içtihadıyla sabit olan hükümlerde dahil olmak üzere. İslam'ın hiçbir hükmüyle Hafife alınmaz, küçük görülmez. Ya ne olacak işte efendim tavla oynuyormuşuz. Tavla nedir ya? Yani oyun işte bir oyundan ibaret. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavlayı haram etmiştir. Müçtehitler efendim bu hususta haram hükmünü söylemiştir. Velev ki diyelim ki satrançta mesela bazı alimler onun haram olmayacağını, caiz olduğunu, yapılabileceğini, zekayı geliştirdiğini söylüyorsa bile yine de sen bu hükmü müçtehitlerin bu delillere bakarak ortaya koydukları hükümleri hafife alamazsın. Onunla efendim tahkir edemezsin. Onu bayağılaştıramazsın. Allahu Teala ulemanın kavline değer vermiştir. Estağfirullah. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız zikir ehline, yani bu işin uzmanı bilen kişilere ne yapın? Sorun. Ondan alacağınız fetvaya göre de amel edin. Bakın Allah ulemaya değer vermiştir. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu Mevla buyuruyor. Ulemaya değer ve onun fetvası, onların efendime söyleyeyim içtihatları hafife alınmaz. Farklı bir içtihat benimsenebilir ama efendim tahkir edilmez. Sakalı hafife almayacaksın. Başımıza taktığımız sarık sünnettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sarığı sarar idi. Ve ümmetine de efendime söyleyeyim teşvik etmiştir. Sarıkla kılınan 2 rekat namaz, sarıksız kılınan 70 rekattan daha üstündür demiştir. Sarık hafife alınmaz. Efendim bırakın bu işleri, çarşaflarla, sarıklarla uğraşıyorsunuz hala. Bakın şu söz tarzında, şu ifadede, tonlamada böyle bir efendim Allah Resulü'nün sünnetini hafife almak vardır ki çok tehlikelidir. Hafife almayacaksın. Evet. El istihfafu küfrun, hafife almak küfürdür. Misvak. Misva mesela adam ne ağzına sokup duruyorsun o odunu diyor. Sünnet olduğunu bile bile bunu söylüyor. O adamın bunu sünnet niyetiyle yaptığını bile bile söylüyor. Aklınca onunla alay ediyor. Teknoloji ilerledi. Diş fırçası çıktı. Sen ne odunlarla uğraşıyorsun gibi. Adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizatihi bu misvakı kullanmıştır ve o efendim ben tam manasıyla onun sünnetine uymak istiyorum. O misvakın kendisinde bir takım sağlık sıhhat efendim vesileleri olabilir. Dolayısıyla her ne kadar diş fırçası da ağız temizliğinde kullanılabilse de misvak için ayrıca böyle bir hüsnü niyet taşıyor olabilir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini icra ediyor. Sen ona niçin odun diyorsun? Niye onu tahkir ediyorsun, hafife alıyorsun? Çok tehlikeli işler bunlar. Dikkat etmek lazım. Bakın imanımız bizim en kıymetli şeyimiz, en kıymetli varlığımız. Böyle basit şeylerle imanımızı tehlikeye atamayız, atmamalıyız. Müslüman çok ciddi olmalı.
İnnel abde, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Şüphesiz ki bir kul leyetekellemu bi kelimetin min sahadillah. Allah'ın gadap ettiği bir kelimeyi söyler. Bu istihfaf o kelimelerdendir. Yehvi biha la yulqi leha balen. Hem de o söylediği söze de değer vermez, önemsemez. Söyleyip geçmiştir. Söyleyip geçmiştir. Bir hafta sonra onu tamamen unutmuştur ama yehvi biha fi cehennem. O kelime sebebiyle Allah onu cehenneme atar. Bak, bir kelime deyip efendim geçmeyelim. Çok dikkat etmemiz gerekir. El istihfafü küfrun ve el istihzâ'ü küfrun. Alay etmekte, dinin herhangi bir hükmüyle alay etmek, istihza alay etmek demek, alay etmekte küfürdür. Şimdi dini meseleleri efendim skeçlere konu yapıyorlar. Ya da efendim bazı oyunlarda ya da bazı efendim konuşmalarda güldüren bazı insanların stand-up dedikleri efendim konuşmalarda dini mevzuları efendim gülme aracı kılıyorlar. Dinin o meselesiyle alay edip hem milleti güldürmeye çalışıyorlar. Bakın bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dinin herhangi bir hükmüyle alay edilmek küfürdür buyuruyor. Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. Siz Allah'ın ayetleriyle mi? Allah'la mı? Resulümle mi alay ediyor, istihza ediyor, dalga geçiyordunuz Mevla buyuruyor. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehziun. La ta'tediru kad kefertum ba'de imanikum. Özür beyan etmeyin. Allah'la alay ediyorsun. Allah'ın ayetleriyle alay ediyorsun. Kad kefertum ba'de imanikum. İmanınızdan sonra kafir oldunuz, küfre düştünüz buyuruyor Mevla. O istihzaları ve alay etmeleri sebebiyle. Aziz müminler, sakalla efendim keçide de var sakal diyerek alay edenler, milleti güldürenler. Bu kıldan ibarettir. Efendime söyleyeyim, kerameti olsa işte falanca yerde de bitmezdi diyerek sakalla alay edenler, sakalın sünniyetiyle alay edenler, aziz müminler, bunlar imandan bir anda böyle yılanın derisinden soyulup çıktığı gibi soyulur çıkarlar. Ama diyeceksin ki efendim yüzleri hemen kararmaz. Hemen efendim bakarsın imandan çıktıklarını gösterecek bir alamet tepelerine inmez. Hala hayatlarına devam ederler. Ama ne nikahları kalmıştır, ne geçmişte yaptıkları ameller, ne haçlar, hiçbir amel kalmamış. Hepsi haptolup silinmiş gitmiştir.
Ama o hala aynı olduğunu zannediyor. Onun için dini meselelerde, özellikle imana taalluk eden konularda çok dikkatli, çok dikkatli olmamız lazım. Çok rahat konuşmamak lazım. İman dediğimiz gibi bizim göz bebeğimiz, göz bebeğimizden daha kıymetli, daha değerli. Aman ona bir halel gelmesin diye böylesine titrememiz lazım. Eğer böyle titrersek Mevla korkumuzu görür ve ona göre bize ikram eder. Son nefesimizde imanı kurtarmayı nasip eder. Böylece efendim o korkumuz, o dikkatimiz imanla göçmemize sebep olur, vesile olur. Buna Allahu Teala Hazretleri hepimize çok dikkatler ihsan eylesin, mütenebbih olmak nasip eylesin. İmanla alay etmek, alay edenlere gülmek, onların meclisinde bulunmak, onlarla oturup kalkmak, bunlardan hepimizi muhafaza buyursun. İman selametiyle ahirete göçmeyi, huzuruna varmayı Rabbim nasip eylesin. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.